Herkese selam. Yine ben geldim. Yayın evlerinden gelen ve yaptığım ufak bir alışverişi size göstermeye geldim. Çok güzel kitaplar geldi. Hatta birkaç tanesini dayanamayıp açtım. Bir tanesini okumaya başladım. Amazon'dan kelepir diyebileceğimiz bir kitap aldım. Onu göstereceğim ve hala aynı fiyatta duruyordu. Belki siz de yararlanırsınız diye onu da göstereceğim. Ve Nora'ya birkaç kitap aldım. Onları göstereceğim. Yayın evlerinden gelenleri açmak için sabırsızlanıyorum. Fazla uzatmadan hemen kitaplara geçelim. Ve gelenler bu şekilde. Artemis Yayınlarından 20. yıl, gitmeyin düşüyorlar. 20. yıl özel kutusu geldi. İçerisinde çok güzel iki tane kitap var. Ephesus'tan kitap geldi. Bu Nora'ya aldığım kitap. Bu yayın evinden gelen kitap. Bu da Amazon'dan aldığım kitap. Hemen bakıyoruz. İlk yayın evlerinden gelenleri açalım. Çünkü gerçekten aşırı merak ediyorum. Şu kargomuz Ephesus'tan geldi. Bu kargo beni bayağı bir heyecanlandırdı. Çünkü yani uzun süredir bu tarzda kitap okumuyordum yani. Şimdi neden bahsettiğimi size de söyleyeceğim. İlk önce kitabı göstermek istiyorum ama bu nasıl bir şey? Aa, içi böyle yapışıkmış. Ben bu kargoyu ilk defa açıyorum böyle. Bu ne ya? Vay. Bayağı korunaklı olmuş böyle. Ve Ephesus'tan gelen kitap Price. Şimdi bu tarz uzun süredir kitap okumuyorum dediğim videoya başlamadan önce kitaba Goodreads'ten baktım. Bu seri aynı zamanda artı 18 yetişkin içerik. Yani kitap yurdundan baktığımda bile yetişkin okurlar için yazıyordu. Kitabımızda BDSM var. Yani Green'in 50 tonundan <laughs> sonra bu tarz bir kitap hiç okumadım. <laughs> Benim için Nirvana Green'in 50 tonuydu. İçinden şöyle kartı çıktı. Söz konusu umut etmek olduğunda şimdiye kadar dersimi almış olmalıydım. Hepsinin sonu hayal kırıklığıyla bitmişti. Böyle bir kartımız var. Şöyle kapağı, iç cildini göstereyim. Hem karton baskı hem ciltli baskı yaptılar. Şöyle gotik böyle bir karamsar bir kitap kapak yapmışlar. Ya zaten aslında şu kapak bile türünü belli ediyor yani. Şuna bir bakın yani. Ben buradayım diyor, ben buradayım diyor. Arka kapağı da artı 18 yaş üzeri için uygundur diye şöyle etiket koymuşlar. Bakın onu da göstereyim. Cüretkar Oyuncular Kulübü. Bizler ölümlerdik, onlarsa büyücüler. Şöyle biraz içine bakalım.
Yani bayağıdır bu tarz okumuyorum yani bilemedim. Severim gibime geliyor ama bakalım nasıl olacak. Şöyle ipi. Allah'ım, kural 24 falan yazıyor burada. Tam bir şey. Tam yani kral konuşamadım. Kural 16. Vay, uzun bir süre sonra. Ya bir de şey böyle o seri böyle çok şey oldu ya. Nasıl kitaplar okuyorsunuz ya da işte sevenler sevmeyenler. Yani ben sevdim ama sadece o kitabı sevdim. Başka onun üzerine kitap okumadım. O yüzden bu benim için ilk olacak. Zengin patron ve çalışanı ilişkisi söz konusu. Onunla olmak için ne kadar ileriye gidebilecekti diye de bir yazısı var. Yani ilk kitabımız Alev Ateş, içerisi artı 18 artı 18 üstü artı 18 olan Ephesus'tan gelen Price'tı. Bu seri diye gördüm Goodreads'te. Bakalım bu ay Kasım bitmeden okurum diye düşünüyorum. Bakalım yetiştirebilecek miyim? Bunu okuduktan sonra yorumumu da paylaşacağım. Sonra Artemis'ten gelen şu tatlı minnoş kargom var. Ya hiç makas da almamışım yanıma, biliyor musunuz? Böyle elimle parçalıyorum kargoları. İçeride de Nora'yı oyalıyorlar. <laughs> Ben video çekiyorum. Şöyle 20. yıla özel. Ay ay ay, bakın bir dakika. Önünü göstereyim. <laughs> Şöyle bir kutumuz var. İçerisinde kitaplar da çok güzel ve içerisine ilave ettikleri detaylar da çok güzel. Çünkü başkalarında gördüm. Hemen açıyorum. Açamıyorum. Açtım. Açtım. Ta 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 ta. Allah. Şöyle içi. Hemen içinde neler var bakalım. İlk önce şöyle tatlı bir şekerim var. Şu an herkesin deli gibi hunharca kitapları çizdiği bir dönemdeyiz. Ben de çizmeye başladım ama ben sadece kişisel gelişim kitaplarını <laughs> çiziyorum. Mor rengimiz var. Sevdiğim renk. Şöyle bir kutumuz var. Ay, çok korktum açarken biliyor musunuz? Birkaç kişiye kırılmış çünkü. Hiç kırılsın istemiyorum. Benim gibi kupa bağımlısı birine. Ta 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 ta.
Ve karşınızda Bir Dilek Oyunu. Arkası Artemis. Uzun zamandır şeydi böyle. Bir yayın evine ait bardağım yoktu. Yıllar önce, yıllar önce Ephesus'un Bookstagram bardağı var ki hala kullanıyorum. Bu Artemis'i de uzun yıllar saklarım diye düşünüyorum. Çünkü bir okur olarak bu işte yayın evi logolu bardaklar falan bana ayrı cezbedici geliyor. Yani bayağı seviyorum, kullanıyorum. Diğeri buydu. <laughs> Cik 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 ötsün diye. <laughs> Çocuğu oyalamak çok zor gerçekten. Şimdi Bir Dilek Oyununu da biraz inceledim. Orada da çok kitabı da göster. Kitap şu an paketli. İlk önce şunu göstereyim. Şöyle bir kart çıktı içerisinden. Saat Adası'ndan sevgilerle Büyük Usta diye. Bir yazar okuyucu ilişkisi var kitapta. Gerçekten arka kapağını okudum, aşırı merak ettim. Şimdi hemen kitabı göstereceğim. Ya onu da bakın şöyle minnoş şekilde paketlemişler. Buradan da bir kart çıktı. Artemis Yayınları ekibinden. Bir kitap okurken düşler gerçek olur. Uçsuz bucaksız hikayelerin kapılarını Artemis'le aralayın. Keyifli okumalar dileriz. Vay be, çok iyi. Şimdi açıyorum, açıyorum, açıyorum. Ya bu yeni kitapları da açmak çok kötü. Çünkü şu an hemen bunları okumak istiyorum yani. Şu an yarım kitaplarım var. Onları bitirmem lazım. Nora'nın çığlıkları eşliğinde açıyoruz. Ta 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 ta. Çok güzel paketlemişler. Böyle çok minnoş duruyordu. Ve karşınızda Bir Dilek Oyunu. Bu da Goodreads'te 4'ün üzerinde bir puanı var. Arkasında şöyle yazıyor. Yıllar önce insanlardan uzak yaşayan dünyaca ünlü bir çocuk kitapları yazarı sebebi bilinmez bir şekilde yazmayı bıraktı. Sonra birdenbire yepyeni bir kitap ve benzersiz bir yarışmayla ortaya çıktı. Üstelik kazananın hayatını değiştirebilecek bir ödül vaat ederek. Bir dilek tut. Çok esrarengiz, büyülü gerçeklik, gizemli ada hepsi birleşmiş durumda. Ve yazar okuyucu ikilisi var. Ben aşırı aşırı merak ediyorum. Şöyle size kapağı, iç kapağını göstereyim. Bakın kulakçıklı yapmışlar. Aha bakın burada şey yazıyor. Büyük sır. Vay be. Yazar için yarı zamanlı yaratıcı, yazarlık öğretmeni, yüksek lisans adayı, kendisini internette ya da evde ödev yapması gereken zamanlarda hiç konuşamadım. Filmleri izlerken veya Star Trek hikayeleri yazarken bulabilirsiniz. Şu arka kapağını da göstereyim. Ne dilediğine dikkat et çünkü dileğin gerçekleşebilir. Kaç sayfaymış bakalım.
Bu arkada bir de Saat Adası Maceraları Tüm Koleksiyon diye bir şey var ama şu an tabii ki kitabı okumadığım için neyle alakalı bir bağlantısı var bilmiyorum. 368 sayfaymış kitabımız. Vallahi bu bayağı merak ettiklerimden biri. Şimdi kitaba baktığımıza göre şimdi bu kart daha anlamlı hale geldi. Saat Adası'ndan sevgilerle Büyük Usta, yani o yazar bir not yazmış okuyucularına. Sevgili okuyucularım, yeni bir kitap yazdım. Saat Adası için bir dilek elimde. Sadece bir kopyası var ve onu çok cesur, zeki ve dilek tutmayı bilen birine vermeyi planlıyorum. Uzun zaman önceki en cesur okuyucularımdan bazıları bugün çok özel bir davetiye alacaklar. Eğer bu bilmeceye vereceğim cevabı biliyorsanız kim olduğunuzu da biliyorsunuz demektir. Bir kuzgun neden yazı masasına benzer? Lütfen posta kutunuzu kontrol edin. Gizemli hikayeleri sevenler bayılacak diye düşünüyorum. Bakalım hissettiğim kadar bayılacak mıyım? Kitabın puanları yüksek, konusu tam benlik. O yüzden tam tam severim diye düşünüyorum. Şimdi kutunun içindeki diğer kitaba bakalım. Bu kitap benim iki önceki videomda romantik kitap önerilerinde önerdiğim kitabın ikinci kitabı geldi. Hem de adıma imzalı. İstanbul'a gitmişti. İmzaya İzmir'e gelmemişti. Ama yayın evi okurlarına, yani bizlere özel. <laughs> Aynı zamanda tam adreste de okurlara özel imzalı olarak dağıttı. Şimdi hemen onu göstereceğim. Ve karşınızda Kırgın Fısıltılar, Kusursuzca Kusurlu serisi ikinci kitabı. İmzama bakacağım. Hemen imzama bakacağım. Bakın, bakın, bakın. İmzama bakın. Arkasında bakın. Bu serinin zaten mafya serisi olduğunu söylemiştim. Artı 18 böyle ince, hem çıtır hem güzel, böyle çok güzel. Birinci kitaba bayılmıştım. Zaten romantik kitap kategorisinde önermiştim. Arka kapaktan gözümü alamıyorum sizle konuşurken. Bugün niye bu kadar enerjim yüksek? Hiçbir fikrim yok. <laughs> İtalyan mafyasının en güzel kızı ve Bratva'nın en korkulan canavarı. Arkadaşlar gözlerim bozulmuş ya. Böyle bakıyorum böyle yani. Hatta biraz önce gözlüğümü taksam mı diye düşünmüştüm. Sonra dedim ki yok ya o kadar da değil falan dedim ama neyse. Ay, Mikail ve Bianca. İçinden kart çıktı. Ve hazır mısınız? Diğer serinin de vardı. Böyle bir çizimi var. Aa, bu da Neva Altaj'ın şeyi. Arkasında da Neva Altaj'ın bize notu var.
Ay bir dakika, <laughs> koyacak yer bulamadım. Bölüm başlarını göstereyim. Aa, bunun troplarına bakın. Anlaşmalı bir evlilik, mafya içinde aşk. Anlaşmalı evlilik kurgularına bayılıyorum. Şimdi ilk başta bütün olumsuzluklar var. Anlaşmalı evlilik yapıyorlar falan. En sevdiğim kısım birbirlerine aşık olduklarını fark ettikleri an. Böyle ne yapacaklarını bilemiyorlar ya, inkar ediyorlar falan ama delicesine aşık olmuşlar, tutulmuşlar falan. En sevdiğim kısmı o gerçekten. Şöyle de Mikael kısmı. Ve Artemis'ten gelen kitaplarım. Hemen gösterelim. Ve Artemis'ten gelen kitaplarım. Bu üçlüyü bu ay okumam lazım. Şimdi hemen diğer kitaplara geçiyorum. Şimdi geldiği gibi benim okumaya başladığım, yani videoyu çekmek planımda yoktu. O yüzden açtım ve okumaya başladım. Sonra birkaç kargo üst üste gelince dedim ki bunları videoya çekeyim. Karşınızda Indigo Yayınlarından çıkan Zehirde Demlenen Büyü. Kapağı gerçekten çok güzel. Uzak Doğu edebiyatını seviyorsanız eğer çok keyifli bir hikaye sizi bekliyor. Hem de fantastik. Ama bazı detaylar var ki onlar daha güzel. Bunu hemen gösteriyorum. İlk önce iç cildine bakalım. İç cildi beni şaşırttı çünkü burada hiçbir şey yok. Sadece sırta baskı yapmışlar. Ve kitabın birçok ödülü var. <laughs> Nora'nın çığlıkları eşliğinde. 2022 People Magazine yazın en iyi romanı, en iyi genç yetişkin romanı, 2022 yılının en iyi genç yetişkin romanı, Yalsa 2022 seçkisinin en iyi genç yetişkin romanı diye bir sürü ödülü var. İç kapağını göstereyim. Bölüm başları bu şekilde. Ama en sevdiğim kısma geliyoruz. Ki normalde bunu yapmaya korkuyorum. Geçen ayda okuduğum bir kitapta spoiler yedim ama kitabın hem sayfa sayısı kaç diye bakarken hem de biraz sonlarına bakıyorum. Çünkü kitabın sonuna kadar bazı şeyleri kaçırmış olabiliyoruz. Bu da onlardan biriydi. Hemen gösteriyorum. Bakın. Sözlük var. Hem Çince, terim, Türkçe telaffuz ve anlamı olarak da üçe ayırmışlar. Yani ben şimdi bundan bahsederken hemen buradan Türkçe telaffuzuna bakacağım ve öyle bahsedeceğim. Karakter isimleri telaffuz rehberi var. Yer isimleri var. Bakın.
Yer isimleri, bahsi geçen Çin tıbbi malzemeleri alfabetik olarak listelenmiş. Yazarın notu ile bitiyor. Yani bunların eklenmesine bayıldım. Şimdi kraliyet bir yarışma düzenliyor ve Shanongxi büyüsünün ustasını arıyor. Shanongxi de çay demleyerek büyü yapan kişiye deniliyor. Hatta o da kitabın en başında var. Size oradan okuyup söyleyeyim hatta. Baktım bulamadım. Büyük bir ihtimal daha ileriki sayfalarda bundan bahsediyor. Shanongxi ustaları ve Shanongxi çırakları var ve kraliyet, prenses ve kral bir yarışma düzenliyor. En iyi Shanongxi ustasını arıyor ve işin içine entrikalar, sırlar ve büyüler giriyor. Okuması gerçekten keyifli ve en sevdiğim kısmı gerçekten içinde entrika olması. Çünkü bir anda nereden ne çıkacağını bilemiyorsunuz. Okuması keyifli gidiyor. Bakalım bitirince ne hissedeceğim. Serinin ikinci kitabı da var. İki kitap da bitiyor diye gördüm Goodreads'te. Bunun da puanı gayet yüksek. Bir diğer gelen kitabım Indigo'dan buydu. Bakalım bitirince ne hissedeceğim. Merakla bitirmeyi bekliyorum. Ve şimdi geldim Amazon'dan aldığım Kelepir kitabıma geldim. Ondan sonra da Nora'ya aldığım kitapları göstereceğim ve videoyu bitireceğim. Ve karşınızda alan herkes de beni paylaştı. Ben de onları hikayemde paylaşıyorum. Instagram'dan duyurmuştum bu kitabın 13 TL olduğunu. Gördünüz, şu kitap 570 sayfa. Siren Yayınlarından çıktı. Gündelik Felaket Teorileri. 13 TL'ydi Amazon'da ve ben hiç kaçırmadım. Tabii ki hemen sepete attım. Sonra hikayemde paylaştım. Sonra başkaları da aldı. Yani bir alan 6-7 kişi biliyorum. Hala 13 TL ise hiç kaçırmayın, alın. Çünkü Goodreads puanı da 3.70'lerde ve bayağı bir okunmuş. Yani yazarın başka kitapları da varmış. Bu tek kitabı değil. Konusu olarak da güzel bir kitaba benziyor. Şimdi hemen size konusundan bahsedeceğim. Gündelik felaket teorileri, tuzaklar ve umutlarla dolu hayatta yanılgıya düşmek istemeyenler, açık gözlü geçinenler ve işaretleri önemseyenler için vazgeçilmez bir rehber, <laughs> konuşamadım. Baş döndürücü bir roman. Çok okuyan değil, çok düşünen bilir. Kimi zaman göz önünde olanları görmek için gözlerden fazlası gerekir. Evet. Bir diğer kitabım buydu. Bunu eğer ki indirimdeyse sakın kaçırmayın. Henüz okumadım ama 13 TL'ye bir kitap almak şu günümüz şartlarında bedava. Bedava. Ve Nora'ya aldığım Kitaplar. Hepsi buradan aldım. Bunlar 3-6 yaş olarak geçiyor ama Nora şu an 16 aylık. Yani çok anlamıyor ama çaresiz kaldığım anlarda, artık böyle oyalayamıyorum, hiçbir şey oyalayamıyor Nora'yı dediğim anlarda bu kitabın bir tanesi vardı bize ve bunlara başvuruyorum. Altın kitaplardan bu 3 kitap hepsi burada da 60 TL'ye sabitlemişti. Konuşamıyorum. 60 TL'ye sabitlemişlerdi fiyatlarını. Ben de hemen 3 tane kaptım. Bunlar 555 eğlenceli çıkartma kitapları. Niye kendimi okuyorsam. Araçlar, Denizin derinliklerinde ve çiftlik hayatı. Şimdi hemen size bir tanesinin içerisini göstereyim. Yani bunu ebeveyn eşliğinde yapabilir. En azından stickerları ya bir şeyleri sökmeyi ve yapıştırmayı çok seviyor. O yüzden onu oyalayabiliyor. Şöyle bakın sayfaları var. Çiftlikte diye. Bunların farklı farklı şöyle boş sayfalar var. Bunların kendi yapabileceği zaman da gelebilecek ama bazen yani ekran vermediğim için oyalamakta çok zorlanıyorum. O yüzden ya bu tarz şeylere de başvuruyorum. Şöyle işte farklı farklı, bakın burada labirent yapmışlar gibi. Burada işte notlar var. Muhteşem mısır labirenti. Çiftçi her yıl muhteşem bir mısır labirenti yapar. Bu şimdiye kadar yaptıkları arasından en zoru. Labirente garip engeller ve çıkışı bulmaya çalışan insanlar ekleyin. Ha bakın hayvandan farklı şeyler de eklenebiliyormuş. Şimdi hemen geldim. Son birkaç sayfası da şöyle stickerlar. Bunlar. O buradan tek tek alıp oraya yapıştırıyorsunuz. Arkasında 3 yaş altındaki çocuklar için uygun değildir demiş. Dediğim gibi ebeveyn eşliğinde ve çocuğunuzla konuşarak eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Hem de bir yandan da oyalamış olursunuz. Son olarak tanesi 60 TL'ye bu kitapları aldım ve bir videonun daha sonuna geldik. İçerisinden merak ettikleriniz var mı? Yoruma yazın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.